Dört dinde de, ama şimdi hadi Zebur yok, üç dinde de kitaplarda da yer alan bir karakterdir Hazreti Meryem. Ama diğer iki kitapta saptırılmış, bozulmuş, tahrif edilmiş. Bir tek bizim kitabımızda hiç bozulmadan anlatılan Hazreti Meryem annemiz var bizim. O bizim annemizdir. Neden annemizdir biliyor musunuz? Hem Hazreti İsa'nın annesi olması hasebiyle hem de cennette Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşi olacağı hasebiyle. Allah cennette Hazreti Meryem'i Efendimiz Aleyhisselam'a nikah edecek. Hazreti Meryem'in, Hazreti Ayşe'nin iffeti, temizliği Kur'an-ı Kerim'le tasdik edilmiştir. Ayet var. Allah'ın seçilmiş bir kulu, bir peygamberin annesi. Ama Hazreti Meryem annemiz tertemizdi. Tertemizdi. Ispatla hoca, ispatlayayım. Ali İmran suresi kırk ikinci ayet. Ve izgâletil melâiketu. Melek seslendi ona dediği vakit. Ya Meryem, ey Meryem diye seslendi. Şimdi melek geldi ya temin Cebrail aleyhisselam. İnnallâhe istafâki. Allah seni seçti. İnnallâhe istafâki. Allah seni seçti. Ve tahharaki, ve seni tertemiz yaptı. Al işte ayet. Başkasını okumamıza gerek yok. Devamına gerek yok. Ve tahharaki. Buradaki H'nin şeddesi temiz demek değil. Tertemiz yaptı demek. Tahara temiz demek, tahara tertemiz demek. Allah Kur'an'la sabitlemiş ama geçen gün sosyal medyada bir ses kaydı dolaştı. İsmini zikretmeyeceğim zaten üç dört gündür bu çalkalanıyor ortalık. Bir fakültede ders esnasında bir ses kaydında bir kıssa anlatılıyor. Hazreti İsa'nın kendi annesini iffetsizlikle suçladığının bir hikayesi anlatılıyor. Hazreti İsa'nın peygamberliği döneminde Hazreti Meryem'i bizzat kendi oğlunun iffetsizlikle itham ettiğini anlatılıyor. Hikaye bu. Yahudi uydurması bir hikaye. Böyle bir hikaye yok. Bunları Yahudiler uydurdu. E, Hristiyanları alt etmek için. Oradan bir talebe sesleniyor. Şimdi hoca diyor ki, hoca demeyelim de o öğretim görevlisi diyor ki, böyle bir bilgi var diyor. Talebenin biri de atlıyor. Ama hocam yalan bilgi bu diyor. Bilemem diyor.
Bak bak, bilemem diyor. Efendim ortalık allak bullak oldu, çalkalandı. Hepimiz kendi meşrebimizle müdahale ettik sosyal medyada. Açıklama yapıldı. Yok işte konuşmamın önü kesildi, arkası kesildi, bilmem ne oldu. Bu konuyu bugün işleyip de yayınlayacağımı bilen onun çevresinden insanlar beni aradı. Hocam işleme bu konuyu. Şöyledir, hoca onu demek istememiş, bunu demek istemiş, bunu demek istememiş, şunu demek istemiş. Dedim ki kesilmiş konuşma, kırpılmış. Olabilir, çok suikaste uğruyoruz böyle. Ben de uğruyorum. Tamam da dedim kardeşim, şu dört saniyelik konuşmayı bana açıklayın o zaman. Bu bir diyor bilgidir. Aktardım. Talebe diyor ki yalan bir bilgidir. Bilemem diyor adam dedim. Adam bilemem diyor. Şöyle yapsa yalan bir bilgidir. Tabii ki çocuklar yalan bir bilgidir. Böyle bir Yahudi uydurması var. Size onu da anlatmış oldum dese başımızın tacısın. Nasıl bilemezsin arkadaşım? Sen ilahiyat fakültesinde hocasın da hiç mi görmedin bu ayeti? Ali İmran kırk ikiyi görmedin mi? Nasıl bilemezsin? Efendim biz orada bilgi aktarıyoruz talebelere. Ne yapalım? Talebelerin beyinleri çöp kutusu mu? Her bilgiyi aktaralım mı? Allah yoktur diye de bir bilgi var ortalıkta dolaşan. Maymundan türedik diye de bir bilgi var. Bir de bunu bilimle, deneyle açıklamaya da çalışıyorlar. Bu bilgileri de mi koyalım milletin önüne? Ya Müslümanlar, bin beş yüz yıllık İslam ilim literatüründe yüz milyonlarca kitaplar yazılmış. Hiçbirinde böyle bilgiler nakledilmemiş. Çok özel hocalar bunları bir yere tasnif etmiş ki büyük hocalar okusun diye. Daha çocuk fakültede, üniversite bir, üniversite, ben de ilahiyatta okudum, mezun oldum. Ha bu sene dördüncü senemi bitirdim. Ben de mezun oldum. Ben ilahiyata karşı değilim. İmam Hatip'e karşı değilim. Onlar bizim okullarımız. Ben kardeşim buralarda müsteşrik kalıntılarına karşıyım. Biri çıkıyor diyor ki efendim şefaat yoktur diyor. Ben diyor bilgi veriyorum diyor. Ben de derse girdiğimde bana adam Şia mezhebini anlatıyor sınıfta. Şia mezhebini. Ya kardeşim e bilgi veriyoruz. E kardeşim Hanefi'yi öğrettin mi de Şia'yı öğretiyorsun sen? Bir Hanefi'yi öğret, bir Maturidi'yi öğret, Şafii'yi öğret, Hanbeli'yi öğret, Maliki'yi öğret. Ha çok süper zekayız biz. Bitti, bitti. E okutur Şia'yı da öğret. Öğret ama doğruyu. Ama Şia'yı öğretirken yanlış diye öğret bana. Onlar da böyle böyle diye, bu da var diye öğretme bana. Şefaat yoktur diyenler var ama arkadaşlar bu yanlıştır de. Hazreti Meryem'e laf uzatanlar var ama bu yanlıştır de, küfürdür de. Bilemem deme. Bilemem dersen işte böyle Türkiye'de defe konulursun, çaldırılıp oynatılırsın. Bu ülkede çünkü iman mayası çok sağlam. Çok yamuklarımız var ama öyle dedelerimiz mayalamış ki bu toprakları, vatandaşımız bile ayağa kalkıyor yani. Bize iman deyince, Hazreti Meryem deyince akan sular durur.